Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Peugeot iki yüz altı süreceğiz. Ee, anahtarı aldım. Şimdi bir gece sürüşü yapacağız sizden. Biraz uzun, uzun sürecek herhalde video. on, on dakika civarı sürer gibime geliyor. Ee, hazırsanız hemen başlayalım. Konuşmayacağım arabayı sürerken arkadaşlar. Hem dikkatim dağılmasın hem de söylediğimi zaten duymazsınız. Hemen başlayalım ve arabayı yerine getirelim. Arkadaşlar dolaşacağız şimdi biraz. Belki bir kalkış testi de yaparız. Şöyle bir kalkış testi yapalım arkadaşlar. Hemen böyle köklüyorum gazı. Evet, gördüğünüz gibi bayağı seri hızlanıyor yani. Telefon düşmesin diye de biraz yavaş gidiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok iyi görünmüyor yol. Şuraya hemen dönelim, yanlış yola girdim. Şöyle sağa dönelim hemen. Bu araba, bu arada araba düz vites. Şöyle, yani düz vites olmasa bu kadar bağırtamazdım. Yavaş gidelim. Sokak arasında hayvanlar çıkabilir, çocuklar çıkabilir önümüze.
Arkadaşlar sakın siz denemeyin. Babanız fark ederse arabayı kaçırdığınızı çok kötü şeyler olabilir. Sizin için neler yapıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan sağa döneceğiz. Kamera bazen bulanıklaşıyor. Arkadaşlar bir sıfır sıfır yetmiş yapalım. Şöyle duralım. Sıfırdan yetmişe bir çıkaralım arabayı. Arkadaşlar bayağı bir hızlı gittik. Gördüğünüz gibi. Yola görünmüyor lan. Şöyle hemen sola sinyalimizi verelim. Bunları anlatmama gerek yok, zaten görüyorsunuz yani. Şöyle iyice bir yavaşlayalım da. Buradan yavaş gidelim. Buradan karşıya geçmeye çalışanlar oluyor. Arkadaşlar bir rampa testi de yapalım. Bir rampada kalkalım bakalım çıkacak mı? Evet, burası su biraz kaygan zemin, o yüzden dikkatli olalım. Şöyle bir bayağı dik bir rampadan çıkacağım şimdi.
<laughs> Arkadaşlar arabayı kıracağız. Az ileriden döneceğiz bir daha. Şuradan şöyle bir dönelim yeter. Araba gelmiyor hemen. Arkadaşlar kamera biraz, biraz değil bayağı bir karanlık görünüyor ama farkındayım bunun, ama yapacak bir şeyim yok. Ee, feneri açtığım, flaşı açtığımda da flaşı açtığımda da şey oluyor. Ee, cama yansıma yapıyor ışık. O zaman önünüzü hiç göremezsiniz. O yüzden böylesi daha iyi. Şimdi yerine bırakacağız, yerine bırakacağız arabayı. İnşallah babam fark etmez. Korkmuyorum da değil yani. Şuradan sağa doğru dönelim. Aslında yolumuz orada değil ama. Arkadaşlar ya da vazgeçtim. Orası bozuk bir yolmuş. Arabanın altı falan vurur, hiç gerek yok. Yolu uzatalım biraz. Arkadaşlar şöyle bir yine kalkış testi yapalım hemen.
Gördüğünüz gibi araba bayağı seri kalkıyor yani. Telefon işini yine eski yerine koyayım. Evet, güzel. Devam ediyoruz. Şöyle sola sinyal verelim. Arkamızda araba yok. Şöyle yine bir kalkış testi yapalım. Araba yoktu aslında ama sonradan geldi. Şöyle bir sağ sinyalimizi verip şuradan aşağı. Şöyle. Arkadaşlar yanlış geldik. Böyle gelmeyecektik aslında. Ya pardon, bir dakika. Buradan dönelim. Evet, çok hızlı yapmayalım mahalle arasında. Videoda on iki dakika olmuş. Buradan görüyorum da yani az değil. İnşallah beğenirseniz videoyu. Yani her türlü ölüm riskini göze alarak çekiyorum bu videoyu. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu adam ne yapmaya çalışıyor anlamadım ki. Git kardeşim git. Korkma, git git git, serbest git.
Sıçayım gözüm. Tövbe tövbe arkadaşlar. Küfür ettiriyor bana bu cam. Buradan aşağı boşa alalım da. Lan bu silecek niye çalıştı şimdi ya? Heh, şimdi oldu. Burada bir fren testi yapalım. Oo, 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 efsane. Bakın. Araba direkt yapıştırıyor yani frenler. Evet, yanlış geldik arkadaşlar. Çok iyi. Kaş yapayım derken göz çıkarttım. Çok iyi, çok güzel. Arabayı biz yukarıdan aşağı park etmemiz gerekiyordu. Şimdi biz aşağıdan yukarı geldik. Benim başka bir şey aklıma geldi de o yüzden böyle yaptım. Şimdi bir daha eski şeyine dönüyoruz. Arkadaşlar ee, fazla istek gelirse şöyle bayağı bir rampadan nasıl kalkılacağını da gösteririm size. Bakın şu an bayağı bir rampa kalkacağım buradan. Gördüğünüz gibi çok rahat kalktım hiç. Şey yapmadım yani, el frenini falan indirmedim. Kasis. Boşalalım arabayı da. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar arabayı stop ettim. Bakalım doğru park etmiş miyiz? İnşallah babam anlamaz. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi bayağı bir e, sürdük araba. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. E, daha fazla böyle videolara gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, videomu beğenebilirsiniz. E, yorum yaparsanız daha iyi olur çünkü anlarım video, böyle videolar istediğinizi. E, görüşmek üzere, hepinizi seviyorum. Bay bay.